Milletimizin geleneğine, göreneğine uygun şekilde mahalle kültürünü yaşatacak, insanların toprakla ve yeşille irtibatını en üst düzeyde tutacak bir mimari anlayışla şehirlerimizi dönüştürüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın şehircilik vizyonuyla başlattığımız elli bin sosyal konut uygulamamıza vatandaşlarımızdan altı yüz otuz yedi bin başvuru aldık. Kura çekilişlerini yaptık ve inşaatlara başladık.
Cumhurbaşkanım, seni çok seviyorum.
Milletimizin gösterdiği yoğun ilgiye teşekkür ediyoruz. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda alt gelir grubundaki tüm vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak için çalışmaya devam ediyoruz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Kırklareli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda, yatay mimari ve mahalle konseptine uygun elli bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Kırklareli Pehlivanköy Toplu Konut Projesi'nin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Kırklareli hemşehrilerimiz, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımı olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişlerimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişlerimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda altmış yedi konut için toplam yetmiş dört adet başvurumuz bulunmaktadır. Pro-, projemize ilk başvuru yapan kırk bir vatandaşımıza öncelik tanınıp konut belirleme kurası yapılacaktır. Sonrasında kalan yirmi altı konut, konut için hak sahiplerinin otuz üç adet başvuru içerisinden belirleyip kalan başvuruları yedek olarak belirleyeceğiz. üç artı bir konutlarda on altı konut için toplamda on beş adet başvuru içerisinden konut belirleme, belirleme kurası yapılacaktır.
Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin tüm Kırklareli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve çekilişimize başlıyoruz efendim. Ankara on beşinci Noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamlıyor. iki artı bir konutlarımızın çekilişiyle başlıyoruz. Toplamda altmış yedi adet konutumuz bulunmakta, yetmiş dört adet başvurumuz var. Öncelikli olarak ilk başvuru yapan kırk bir vatandaşımızın konutunu belirleyeceğiz. iki artı bir konutlarda ilk hak sahibimiz Ka- Kamil Aykut konutu B iki üç blok zemin kat üç numaralı daire. Mehmet Avcı B iki iki blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Gülden Cebecioğlu B iki bir blok zemin kat iki numaralı daire. Nalan Eser B iki iki blok ikinci kat on iki numaralı daire. Tanju Taşkın B iki bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Bedri Demir B iki iki blok zemin kat üç numaralı daire. Merve Açıkel B iki üç blok zemin kat dört numaralı daire. Salih Altınsoy B iki bir blok ikinci kat on numaralı daire. Gülcan Pehlivan B iki iki blok ikinci kat on numaralı daire. Duran Ok B iki dört blok zemin kat altı numaralı daire. Sabiha Gökçen Yıldırım B iki iki blok zemin kat dört numaralı daire. Ceyhun Andaç Öntürk B iki bir blok birinci kat altı numaralı daire. Mehmet Barış Cambazoğlu B iki üç blok ikinci kat on numaralı daire. Bahar Bölge, düzeltiyorum, Bahar Bölce B iki dört blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire. Aslı Pektaş B iki dört blok birinci kat on numaralı daire.
Berk Yıldız, B iki üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Caner Saban Düzen, B iki bir blok zemin kat üç numaralı daire. Rahime Yurtseven, B iki dört blok ikinci kat on iki numaralı daire. Serdar Özgör, B iki dört blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Hasan Açıkel, B iki dört blok bodrum kat bir numaralı daire. Semiha Tüsen, B iki dört blok birinci kat sekiz numaralı daire. Ayşe Sevim, B iki dört blok zemin kat beş numaralı daire. Atiye Dudum, B iki bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. Metehan Özgör, B iki dört blok zemin kat dört numaralı daire. Alpan Coşkun, B iki üç blok zemin kat bir numaralı daire. Hayrettin Özdemir, B iki bir blok birinci kat beş numaralı daire. Sinan Hoşgör, B iki dört blok ikinci kat on üç numaralı daire. Sedat Yaman, B iki üç blok zemin kat iki numaralı daire. Vahide Akman, B iki bir blok ikinci kat on bir numaralı daire. Gökberk Engin, B iki üç blok birinci kat beş numaralı daire. Ayşe Gün, B iki üç blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Sercan Peker, B iki bir blok zemin kat dört numaralı daire. Enver Kalınca, B iki dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Mahmut Baykara, B iki iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Hüseyin Metin Yaman, B iki iki blok Bodrum kat bir numaralı daire. Mehmet Kılıç, B iki iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Mehmet Ali Kaptanbaşı, B iki bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Özgür Kavakoğlu, B iki üç blok ikinci kat on bir numaralı daire. Osman Akman, B iki iki blok birinci kat yedi numaralı daire. Ali Çekinmez, B iki üç blok ikinci kat on iki numaralı daire. Sedafet Pınarlı, B iki iki blok zemin kat beş numaralı daire efendim. Değerli Kırklareli hemşehrilerimiz, iki artı bir çekilişimizde öncelikli kırk bir vatandaşımızın konutunu belirledik. Şimdi otuz üç adet başvuru içerisinden yirmi altı konut belirleyeceğiz ve hak sahibini belirliyoruz. Ankara on beş noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamladı. İlkay Demiral, B iki dört blok Bodrum kat iki numaralı daire. Hasan Tunç Çekiç, B iki üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Hasan Ertürk, B iki dört blok birinci kat dokuz numaralı daire. Gönül Taşkın, B iki iki blok birinci kat altı numaralı daire. Ali Özgör, B iki iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Doğan Darcan, B iki bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Özgür Biçer, B iki iki blok birinci kat dokuz numaralı daire. Asuman Azak, B iki üç blok birinci kat sekiz numaralı daire.
Ebru Gün, B iki bir blok zemin kat bir numaralı daire. Havva Engin, B iki bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Serdar Şengezer, B iki dört blok ikinci kat on bir numaralı daire. Göksel Ayvaz, B iki iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. Ferdi Akman, B iki üç blok birinci kat altı numaralı daire. Sevil Sönmez, B iki üç blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Reşide Berrin Açıkel, B iki iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Begüm Azak, B iki iki blok ikinci kat on üç numaralı daire. Hakan Altınsoy, B iki bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Hasan Basri Günaydı, B iki dört blok zemin kat üç numaralı daire. Vedat Okçu, B iki üç blok birinci kat yedi numaralı daire. Hüsniye Güleryüz, B iki iki blok zemin kat iki numaralı daire. Emine Nursen Yaman, B iki dört blok birinci kat yedi numaralı daire. Gözde Ceyhan, B iki bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Ali İhsan Ceylan, B iki üç blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Selma Tunç Çekiç, B iki dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Adalet Sivri, B iki bir blok birinci kat sekiz numaralı daire. Değerli Kırklareli hemşerilerimiz, iki artı bir çekilişimize son hak sahibimiz ve konutu. Açelya Güneş, B iki dört blok ikinci kat on dört numaralı daire oldu efendim. Şimdi yedeklerimize devam ediyoruz. Kalan başvurularımızı yedek olarak belirleyeceğiz. iki artı bir çekilişimizde birinci yedeğimiz Onur Pektaş. İkinci yedeğimiz Alişan Tamer. Üçüncü yedeğimiz Niyazi Kuş. Dördüncü yedeğimiz Aliman Biçer. Beşinci yedeğimiz Taner Akdoğan. Altıncı yedeğimiz Hasan Kaan Yaman ve yedinci son yedeğimizi belirliyoruz efendim. Fatih Kılıç oldu. iki artı bir çekilişimizi sonlandırdık. üç artı bir çekilişimizle devam edeceğiz. üç artı bir konutlarımızda on altı konut için toplamda on beş adet başvurumuz bulunmakta. Ankara on beşinci noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamlamak üzere. Toplamda on altı konutumuz, on beş başvurumuz bulunuyor. Bir isim, bir konut belirlemek surasıyla çekilişimize başlıyoruz efendim. Ankara on beş noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere ve üç artı bir çekilişimize başlıyoruz. Kırklareli Pehlivanköy üç artı bir çekilişimizde ilk hak sahibimiz Bilal Karatoprak, konutu Y iki iki blok ikinci kat beş numaralı daire. Firdevs Altınorak konutu Y iki bir blok birinci kat üç numaralı daire. Esra Er konutu Y iki iki blok birinci kat üç numaralı daire. Faruk Bayram konutu Y iki iki blok ikinci kat altı numaralı daire. Necla Engin konutu Y iki iki blok zemin kat iki numaralı daire. Ahmet Noyan konutu Y iki iki blok birinci kat dört numaralı daire. Rasim Gürbüz konutu Y iki bir blok zemin kat iki numaralı daire. Sinem Türkdoğan Taşkan konutu Y iki bir blok üçüncü kat sekiz numaralı daire. Çiğdem Aslı İlhan Y iki bir blok ikinci kat beş numaralı daire. Nurcan Kunter Y iki bir blok ikinci kat altı numaralı daire. Aydinç Erbay konutu Y iki iki blok zemin kat bir numaralı daire. Gökay Önder konutu Y iki iki blok üçüncü kat sekiz numaralı daire. Nurdan Öncü Y iki bir blok üçüncü kat yedi numaralı daire. Yusuf Aykut konutu Y iki bir blok zemin kat bir numaralı daire. Süleyman Türkdoğan Y iki bir blok birinci kat dört numaralı daire oldu efendim. Değerli Kırklareli hemşerilerimiz, Kırklareli Pehlivanköy üç artı bir çekilişimizi de sonlandırdık. Konutlarımızın Kırklareli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasın diyor. İyi günler diliyoruz efendim.